Çok kısa gireyim bak. Yıllar önce anlatmıştım ama biri gelsin mesela. Gel. Şimdi dön o tarafa. O enerjiyi şimdi bulalım. Bak vücutta var bu enerji. O enerjiyi kullansan var ya, bilerek kullansan, bilinçle yani kontrol edebilsen müthiş bir şey olur. Şimdi bak, kapat gözlerini. Seni ittiğim zaman ilk olarak vücudunda şöyle bir baskı oluşacak. Nerede oluştuğunu söyle. Yani direnirsen eğer dirence düşmeyecek. Nerede oluşuyor baskı? Hissedebiliyor musun? Hissedemiyorum. Şu an sen bir şey tutuyor ama böyle. Bak. Bak bak.
Batıyor
Şurada şu, aslında bel civarı, orta bölge. Aslında midenin altında diyorlar. Yani bu bilimsel bir şekilde fotoğrafı ya da röntgeni çekilmiş değil. Dantiyen işte midenin altında şurası. Böyle gösterilemez bu. Bu Çinlilerin şeyi, hayali bir tahmin yani, öyle söyleyeyim. İşte ben şurada hissediyorum diyor. Midenin altında bir yer. Öyle bir adres yok ama. Ama bunu hisseden herkes işte şuralarda bir yer hissediyor. Bak hafif itiyorsun, direndiğin zaman bunu evde de kontrol edebilirsin. Bel kaslarını orası devreye sokuyor. Önce bel devreye giriyor ama oradan dolayı. Oradaki enerjiyle bir tutuyor seni. Aslında yumruk attığında gene burası devrede. O dantiyen yani. Tekmeyi yüklediğinde zaten yani bir yükleme var mı? Kuvvet veriyor musun? Veriyorsun. Hızla kuvvet veriyorsun. Koordinasyonda, kombinasyonda, değil mi? Kuvvet veriyorsan tamam. Orada dantiyen vardır. Çünkü dantiyen dediğin enerji merkezi. Oturabilirsin. Yani çi enerji diyorlar, chi diyorlar Japonlar. Prana diyor Hindistanlılar. Bu var yani. İman gücü diyor Osmanlı. Bir şey diyorlar yani. Buna bir isim veriyorlar illa. Aslında oradaki enerji o. Yani içerideki bir enerji bu. O gücü kullanıyoruz. Buna iç kuvvet diyebilirsin. Chi kung, Çince diyebilirsin. Anlatabildim mi? Şimdi o enerji nasıl güçlenir? Sizin yaptığınız her güç egzersizleri, her orayı zorladığında, yaptığın her harekette orası bir şekilde devreye girmiyor mu? Mutlaka giriyor. Girmese düşmen lazım. Direnmese düşerdi. Bak tutuyor kendini, orayla tutuyor. Hafif itiyorum, orayla tutuyor. Yaptığın hemen hemen her harekette mutlaka dantiyen, fark etsen de fark etmesen de ayakta durduğu anda bile kullanıyor aslında. Düşer yoksa.
Bir şekilde tutuyor ama anlamayacağı kadar az bir hisle tutuyor. Anlamıyor artık onu. Biraz ittin mi daha iyi kendini belli ediyor. Böyle bir enerjimiz var. Bu enerjiyi herkes kullanır. Çocuklar da kullanır. Özellikle çocuklar, bir de ne diyelim uzmanlar diyelim kullanır. Çocuklar bilmeden kullanır, uzmanlar bilinçli kullanır. Mesela küçük bir çocuğu mutluyken kaldırdığında kuş gibi kaldırırsın. Ama nazlandığı zaman 15 dakika sonra aynı çocuk hiç kilo da almadığı halde nazlanınca birden ağırlaşırdı. Aslında kullanıyordur onu. O yüzden kilo mu aldı çocuk 15 dakikada? Yok. Bir nazlandı kaldıramıyorsun. Aslında dantiyeli kullanıyor. Yani enerjiyi kullanıyor. Bu var olan bir şey. Şimdi soru şu. Bir de bu enerjinin kullanımını dövüşün içerisinde soktuğunu düşün. Bu enerjiyle vurduğunu düşün. Bu hani kontrol altında, senin kontrolünde vurduğunu düşün. Bir şey söyleyeyim. Bu enerjiyi kontrol eden bir adam bir kere vurur. Bir kere vurur. İki kere vuramaz. Olamaz. Ha iki kere vurdu ama işte bak dersen o zaman ben de derim ki demek ki o kadar kullanmış. Eksik kullanmış. Kontrol edememiş. Her yumrukta, her tekmede mutlaka bu enerji devreye girer ama kontrolsüz devreye girer. Kontrol edebilse şöyle olur zaten. Bir tane vurur, yarısı boşa gider. İkinci bir taneyi de asla ıskalamaz, üçüncüyü de ıskalamaz. Gerisi boşa, yani gerisi artık gereksiz gider. Böyle bir vuruş düşün. Böyle bir kombine düşün. Çok kolay bir şey değil. Hiçbir uzman da arka arkaya bu gücü bu şekilde kullanmak istemez. İşkence yapmak istemez. Tanıdık mı şimdi dantiyeli? Tanıdık. Peki. Şimdi çok karıştırılan iki teknik var yerde. Onu da bitiriyorum.